Gecikmeli Kâbe ziyareti, kaza umresi. Hayber seferinde elde edilen başarıyla Hazreti Peygamber ve Müslümanlar Medine'de artık çok daha emniyet içerisinde yaşamaya başladılar. Elde edilen ganimetlerle şehirdeki refah düzeyi hayli yükseldi. Bir taraftan güvenlik amaçlı seriyelerin düzenlenmesi devam etti. Aynı yılın Şaban, Ramazan ve Şevval aylarında Ömer bin el-Hattab komutasında Türeybe, Ebu Bekir komutasında Necid, Beşir bin Sa'd komutasında Fedek ve Cinab, Galip bin Abdullah komutasında ise Meyfaa seriyeleri düzenlendi. Hazreti Peygamber söz konusu seriyelerden sonra Hudeybiye Antlaşması'nda kendisine verilen söze binaen Kâbe ziyaretinde bulunmak için hazırlıklara başladı. Yaklaşık 3 ay süren hazırlıkların ardından Hicretin 7. yılı Zilkade ayında önceki yıl gerçekleştirilemeyen umrenin kazasını yerine getirmek maksadıyla Mekke'ye hareket etti. 7 yıl önce Medine'ye gelirken bindiği devesi Kusva ile kendisine eşlik eden 2000 kişilik kafileye öncülük yaptı. Şehre yaklaştıklarında Muhammed bin Mesleme komutasında 100 kişilik öncü bir kuvvetle haber ulaştırdılar. Tedbir amaçlı yanlarına aldıkları silahlarını Batn-ı Ye'cec mevkiinde nöbetçiler nezaretinde bıraktılar. Ebu Süfyan bir sene önce verdiği sözü tuttu. Hudeybiye'de kararlaştırıldığı üzere Kureyşliler Kâbe meydanından çekildiler. Hazreti Peygamber ve ashabına serbest giriş sağladılar. Ancak bu tavırları zoraki bir tahammül olup kesinlikle ona kucak açmak anlamı taşımıyordu. Böyle de olsa neticede Hazreti Peygamber'in yıllarca gece gündüz rüyalarına giren geri dönme hayali sonunda gerçek oluyor ve yeniden yurdunun topraklarına ayak basıyordu. Hazreti Peygamber ve Müslümanlar kaldıkları 3 gün içerisinde Kâbe'yi tavaf ettiler. Safa ve Merve arasında say yaptılar, kurbanlıklarını kestiler. Bilal-i Habeşi gür sesiyle Kâbe'nin üstünde ezan okudu. Mekke'deki bu ilk ezanı duyabilenler onun sözlerini hayretle dinlediler. Müslümanlar 7 yıldır ayrı kaldıkları, doğup büyüdükleri şehirde hasret giderdiler. Mekke sokaklarında gezdiler, eski evlerini gördüler. Onların şehirde geçirdikleri 3 gün Mekke halkı tarafından gizlice ve merakla izlendi. Ahde vefasızlık yapıp kendilerine saldırıp saldırmayacakları konusunda tedirgin oldular. Ancak Hazreti Peygamber'in siyasetinde ahde vefasızlığa yer yoktu. Onun ve Müslümanların büyük bir özlemle gerçekleştirdikleri samimi Kâbe ziyareti, yüksek yerlerden kendilerini seyreden müşrikleri hayran bıraktı.
Hazreti Peygamber bu sefer esnasında amcası Abbas'a misafir oldu. Umre ziyaretinin 3. günü onun baldızı Meymune binti Haris'le evlendi. Bunun üzerine Mekkelilerden bazıları, demek ki Muhammed hemşehrilerine hala dostluk ve iyi duygular besliyor şeklinde yorumlar yaptılar. Bu evlilik Mekke müşriklerine karşı iyi bir jest oldu. Yeğenine 7 yıldır sanki mesafeli duran Abbas da böylece bütün Mekkelileri etkileyecek şekilde ona yakınlaşarak adeta gücüne işaret etti. Hazreti Peygamber ve Müslümanlar 4. günün sabahı vaadini yerine getirdiğinden dolayı Allah Teala'ya hamd ederek gönül huzuru içinde Medine'ye hareket ettiler. Medine'de büyük bir sevinçle karşılanan Hazreti Peygamber, olup bitenleri kendisiyle gelemeyenlerle paylaştı. Yıllardır gergin yaşayan Müslümanlarda büyük bir gönül rahatlığı meydana geldi. Hazreti Peygamber bir süre sonra da İslam'ı kabul ederek babasına karşı gelmiş olan Ebu Sufyan'ın kızı Ümmü Habibe ile evlendi. Bu evlilik Kureyş lideriyle bir barış, belki de Mekke'ye kesin olarak dönüşün vesilelerinden olacaktı. Aradan 2 ay gibi bir zaman geçtiğinde Hazreti Peygamber ve Müslümanları çok sevindiren bir gelişme daha yaşandı. Müslümanlardan Velid bin Velid, kaza umresi sırasında şehirde olmayan kardeşi Halid bin Velid'e kendisiyle ilgili Hazreti Peygamber'in güzel sözlerini ve İslam'a davetini içeren bir mektup bırakmıştı. Mekke'nin üst düzey komutanlarından olan Halid bin Velid, bu mektuptan çok etkilenerek yanına Amr bin As ve Osman bin Talha'yı alarak İslamiyet'i kabul etmek üzere Medine'ye geldiler. Mescid-i Nebevi'de Hazreti Peygamber'in huzurunda kelime-i şehadet getirerek Müslüman oldular. Bunun üzerine Allah Resulü Halid bin Velid'e, "Seni doğru yola ulaştıran Allah'a hamdolsun. Seni yalnızca hayra ulaştıracağını umduğum bir aklın olduğunu biliyordum." dedi. Halid, günahlarını bağışlaması için Allah'a dua etmesini kendisinden isteyince Hazreti Peygamber, "İslamiyet daha önceki günahları siler" cevabını verdi.